Tamam. Bu gece buluşalım, önemli şeyler söyleyeceğim.
Tamam.
Aa, evet, tamam oldu. Oldu, tamam. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Ben işe geç kaldım hayatım. Hemen çıkmam lazım. Allah'a ısmarladık.
Kenan.
Efendim canım.
Karolin hala otelde mi?
Evet.
Peki Ali Bey Karolin'in otelde kaldığını biliyor mu?
Hayır, zannetmiyorum.
Ali Bey bu konuda sana bir şey söylemedi mi?
Söyledi ama bunlar özel şeyler hayatım. Neticede konuşulmaması lazım.
Ama sana anlatmış.
Evet, anlattı. Şu kadarını söyleyeyim. Anlattıkları Karolin'le Ali Bey'in arasının açılmasına Cemile Hanım'ın sebep olduğu yönündeki düşüncemi kuvvetlendirdi. Geç kaldım. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Bana söyleyeceğiniz mühim şey nedir?
Anlatacaklarım var.
Ne gibi?
Ben Karolin Hanım'la görüşmek istiyordum.
Kendileri salona geçtiler. Şu tarafta.
Her şey hazır patron. Hepsi burada.
Aferin İbo. Aferin. Güzel. Çember gittikçe daralıyor. Bu akşam otelde Karolin'le bu işi halledeceğim. Büyük olasılıkla Selma da gelecek. <laughs> Curcuna'ya bak sen.
Ve biz de o notu curcuna çıksın diye yazıp Ali Kaptan'ın eline tutuşturmadık mı patron?
Oğlum, curcuna çıkacak ki biz curcuna bazlara da fırsat doğsun, değil mi?
Selma Hanım'ın geleceğinden nasıl bu kadar emin olabiliyorsun patron?
Kuşkuyla baş edilmez İbo. Kuşkudan kurtulmak için gelecek.
Şimdi ne yapacaksın? Burada toplantıda duyduklarını gidip Kenan Bey'ine mi anlatacaksın?
Tabii ki öyle bir şey yapmayacağım Cemile. Niye yapayım böyle bir şeyi? Bak üstüme vazife değil ama yine de söyleyeyim. Duygusal hareket ediyorsun, yanlış yapıyorsun Cemile. Haberin olsun.
Senden akıl alacak değilim.
Öyle olsun.
Oldu bile. Alo. Bağla. Selma?
Cemile, ben Beylerbeyi'ndeki oteldeyim. Karolin bu otelde kalıyor. Bilmen lazım geldiğini düşündüm.
Selma sen iyi misin?
Değilim. Ben hiç iyi değilim.
Selma? Selma! Alo! Selma! Kesildi. Ay, bir şeyler oluyor.
Ne oldu Cemile?
Benim gitmem lazım.
Nereye?
Beylerbeyi'ndeki oteldeymiş.
Tamam da ne oluyor söyle.
Selma dedi ki...
Ne dedi Cemile?
Şey dedi...
He ya söyle.
Karolin orada kalıyormuş.
Beylerbeyi'nde. Karolin. Karolin orada kalıyormuş. O otelde.
Ali dur. Ali dur.
Karolin Akarsu'nun oda numarasını öğrenebilir miyim?
Siz yakın mısınız?
Kocasıyım ben.
İkinci kat 25 numara.
Birini arıyorum ben. Adı Selma. Selma Çetin. Bana buradan telefon etmişti. Sonra bir şey oldu, telefon kesildi.
Evet, biz hanımefendiye yardımcı olmaya çalıştık.
Ali, sen...
Ya Ali.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.